Yedikule Silivri Kapı Buz tesislerindeyiz. Bugün Erzurum Narmanspor'un buz korsanlarıyla olan maçı uzatmaya gitti. 3-3, 4-4 sona erdi. Maçın normal süresi. Bugün şimdi yanımızda da bizim Erzurum Gençlik Harekatı Platformu, burada görmüş olduğunuz standımız da var. As Başkanı ve Başkanı yanımızda Yunus Emre Kavaz'la Erhan Bey, Hüseyin Bey yanımızda. Maç için neler söyleyeceksin Yunus Emre kardeş?
Biz bugün her zaman olduğu gibi Erzurum'un en fazla milli sporcu yetiştiren kulübüne destek olmaya geldik. Bu kulübümüz Erzurum için gerçekten çok önemli çalışmalar yapıyor. Yani Erzurum'da bugün Türk milli takımında 12 kız çocuğu milli takımın formasını terletiyor. Narman için bulunmaz bir fırsat. Erzurum'un burada temsil ediyorlar. Biz de elimizden geldiğince arkadaşlarımızla beraber bu salona gelerek onlara destek oluyoruz. Bu da bizim Erzurum için devrim niteliğinde bir olay. Çünkü Erzurum'un bayan bir buz hokey takımı var ve geçen sene Türkiye ikincisi, ondan önceki sene Türkiye birincisi, Türkiye şampiyonu oldu. Ben eminim ki Erzurum'un kış sporlarına katma değeri Narmanspor sayesinde bu katma değer yükseliyor. Daha da yükseleceğini düşünüyorum.
Evet. As Başkanımız Hüseyin Bey, siz ne diyeceksiniz başkanım?
Başkanım, biz Erzurumlu gençler olarak Erzurumlu gençlerin nerede bulunuyorlarsa onlara destek olma, onları kendimizle beraber yükseltme, geliştirme açısından her zaman yanlarındayız. Zaten bizim vakfımız da Kültür ve Sanat Vakfı. Bu yüzden desteklerimizi devam edeceğiz.
Yunus Emre Bey, platformun son günlerde, son zamanlarda yapmış olduğu etkinlikler hakkında da bilgi alalım biz.
Evet, şu anda Adım Adım Memleketim projesi var. Bu projemizde bizler Erzurum'a bir kütüphane kazandırmak istiyoruz. Kalıcı bir eser kazandırmak istiyoruz. Bizim diğerlerinden farkımız biz kalıcı olanı ve iyi olanı yapacağız ve çivi çakacağız. Buradaki bütün var olan imkanları memleketimize götüreceğiz. Bu imkanları İstanbul'dan memleketimize götürmezsek eğer bu bizim sırtımızda vebal kalır, borç kalır. Bizler doyduğumuz topraklara her zaman yatırım yapmalıyız ve ben bu konuda bütün hemşehrilerimizin de desteklerini bekliyorum. İnşallah yakın bir zamanda da bu konuyla ilgili hepsinin kapısını çalacağız inşallah. Aynı zamanda Kan Bilgisi Banka projemiz var. Erzurumlu hemşehrilerimiz gurbet elde hastane önlerinde sıkıntı yaşamasın diye bu kan olayına biz el attık. Şu ana kadar 100 kişinin donör bilgilerine ulaştık. Bunlar da mesaj sistemiyle hemşehrilerimiz ihtiyaç olduğu sürece bizlere ulaşabilirler. Yunus Emre Kavaz'a ulaşabilirler. Erzurum Gençlik Harekatı platformuna ulaşabilirler. Her türlü yardım ve desteği hastane önlerinde yapmaya hazırız. Sokakta, hastanede, parkta, Erzurum isminin geçtiği her yerde, Erzurumlu'nun düştüğü her yerde biz var olmaya devam edeceğiz inşallah.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.